İlk önce bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkürler Muzaffer Bey. Ee, bizlere BİGMEV'in kuruluş hikayesini ve neler yaptığını anlatır mısınız?
Bu vakıf iki ülke arasındaki ilişkileri geliştiren bir vakıf oldu, bir merkez oldu. Bu merkezde her iki ülkenin yatırımcıları ve ticaret erbabı buluşmuş oluyor. Güzel bir ekibimiz var. Onlara hizmet veriyor. Beş yıldır iyi de tecrübe edindiler. Zaten Bosna'mızda ve Balkanlar'da maşallah var. Çok bereketli topraklar. Hem yerin altı hem yerin üstü. Çok doğal zenginlikleri var. İnsan kaliteleri de oldukça yüksek ve eğitimli insanlar. Böyle iş yapmak için, isteyenler için tam bir fırsatlar ülkesi. Zaten üç dört yıldır da Bosna her yıl bütün Avrupa ortalamasına rağmen daha da büyüyor. Mesela bu sene yüzde üç buçukla büyümeyi kapadılar. Sonra dört milyon Bosna değil. Yani o yirmi yedi milyon eski Yugoslavya Balkanlar olarak düşünmeleri gerektiğini biz arkadaşlara, yatırımcı iş adamlarımıza bunları söylüyoruz. E tabii o zaman farklı bakıyorlar. Yani biz o zaman Bosna merkezli bir yatırım yapalım, depo kuralım, iş yapalım, üretim yapalım. E bütün Balkanlara, eski Yugoslavya ülkelerine satalım. Avrupa zaten altı saat mesafede. Ülkeyi idare edenler kanunlarda çok düzenlemeler yaptılar, teşvikler veriyorlar. E, iş adamı gelsin diye istiyorlar. Böyle bir arzuları var. Bunu gören birçok iş adamı, başta tabii komşu ülkeler, yani Slovenya, Hırvatistan, Sırbistan, Rus, Rusya, Almanya, Avusturya çok yatırımlar yapıyor. Bunlar hep Türkiye'den önde. Son iki yıldır da Araplar, Katarlılar çok geliyor. Bizim Türkler biraz yavaş davranıyorlar. O fırsatları bu birkaç yıl içerisinde değerlendirmeleri lazım. Sonra BİGMEV Vakfı olarak hazırız. on beş kişilik bir ekibimiz var. İstanbul'da, Bursa'da, Ankara'da ve Saraybosna'da eş merkezlerimiz var. Burada tecrübeli genç arkadaşlar. Bunlar Türkiye'de okumuş. İngilizce, Türkçesi çok iyi olan, her iki ülkenin mantalitesini bilen e, danışman arkadaşlar. Türk yatırımcılarına eşlik ediyorlar beraber. Hangi sektörde, hangi bölgede, nerede yatırım yapılır, teşvikler nasıl var, neler var, bütün bunları birlikte geziyorlar. Tarım konusunda çok gelen var. Bosna'dan büyük arazi alanlar var. Kimisi kiralıyor. Böyle binlerce dönüm yerler, büyük araziler kiralıyorlar. Büyük düşünüyorlar nedense. Biz de tabii memnun oluyoruz. Kimisi kiralıyor belediyeden çok ucuz fiyatlarda, kimisi satın alıyor. Bunun dışında hayvancılıkla ilgili bu et malum son zamanlarda Bosna'dan güzel etler geliyor. Yerinde gidelim, üretim yapalım, keselim, pişirelim, paketleyelim diyenler var. Onlara yardımcı oluyoruz. Turizm konusunda destek yapanlar var. Bu bahsettiğim H E S projelerinde de çok istek var. Çünkü Türkiye'de H E S projesi yapanlar güzel işler yapmışlar, para kazanmışlar. Şimdi yeni yatırımlar istiyorlar. Bosna'da da temin de söyledim. Bini aşkın küçüklü büyüklü nehirler var. Oralarda birçok H E S yapabilirler.
Bu konuda da gerçekten iyi çalışmalar var. Orman ürünleri konusunda da mobilyacılara, ağaç işleri yapanlar için de bir fırsat var. Yani özellikle Bosna Hersek'te Türk yatırımcıları için e, tavsiye edeceğimiz konu orman ürünleriyle ilgili her şey. Enerjiyle ilgili, yani rüzgar koridorları da var, güneş içinde yerler var, termik santralleri içinde var. Tabii özellikle H E S projeleri için nehirlere müsait. Bilişim sektörü mesela Bosna'mızda çok miktarda genç arkadaş var. Yurt dışında okumuş, Bosna'da Yugoslavya eski kültüründe eğitimle yetişmiş. Bu sektörleri değerlendirmek lazım. Bunun yanında tabii bankacılık da yine önemli bir sektör. Eğitim sektörü, e, hastaneyle ilgili birçok mesela göz hastaneleri, tüp bebek doğum hastaneleri, bunları biz diş klinikleri falan yardımcı olduk. Bunlar da çok memnunlar. İş yapanlar, başlayanlar e, ikinci, üçüncü şubelerini açıyorlar. Teşvikler koydular. Özellikle tekstil sektörüne teşvik kondu. Biliyorsunuz Türkiye'mizde Çin'den ve Amerika'dan gelen tekstil ürünlerine yüzde elli oranda zamlar yapıldı. Böyle olunca vergi oranlarında, böyle olunca birçok Türk ithalatçısı Bosna Hersek'te ürün yaptırmaya, fason yaptırmaya tercih etti. Biz onlara yardımcı olduk. Kimisi Çin'deki fabrikalarını söküp Bosna'ya kurdu. Orada üretim yapıyor. Çünkü işçilik ucuz. İnsan kalitesi yüksek. Zaten İtalyanlar yıllardır kendi fabrikalarını söküp Bosna'da üretim yapıyorlar. E, ülkelerine ihraç ediyorlar. Ülkenin en iyi tarafı bence yani vergi cenneti. Şey, çünkü yüzde yirmi stopaj ve kurumlar vergisi yüzde yirmi değil, yüzde on. yüzde onluk bir avantaj var. Bir de bunun dışında elde edilen karı da ülkemize tekrar geri getirmek istediğimizde stopaj vergisi ödemiyorsun, çifte vergilendirme yok. Yani özellikle karlı olan şirketlerin daha fazla tercih ettiğini görüyoruz. Şirket kurmak kolay. Bir ayda üç bin, dört bin Türk lirasına bir şirketi kurabiliyorsunuz. Mülk alabiliyorsunuz. Mülk, mülk de çok ucuz. Yani araziler, böyle nehir kenarında evler, villalar satılıyor. Birkaç yıl içerisinde yani çok çok kat kat değerleri artacak. Bunu bilen bilhassa tabii yatırımcılar büyük parseller, büyük araziler düşünüyor.
Evet, biraz tabii bizim kardeşlik bağlarımız, ülkeler arasındaki ilişkilerimizden dolayı biz biraz daha kültür, kardeşlik olarak bakıp öyle geziyoruz.
Tabii konu hep orada. Konu hep orada. Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki sizin BİGMEV olarak kurulmanızdan önceki ve BİGMEV'in bu e, şimdiye kadar geçen süredeki desteğiyle farklılığı biraz anlatabilir misiniz? Çünkü insanlar geliyorlar, artık sizi bulmaya başladılar.
Evet.
Bilmiyorlardı daha önce. Geldiler, sizi buldular ve ondan sonra art, ciddi bir artış var.
E, Zaten birlikte çalışıyoruz. Büyükelçimizle, Dışişleriyle birlikte çalışıyoruz. Çok yakın, aynı projeler içerisindeyiz. Bir sinerji oluştu. Hakikaten şeyimiz de arttı, bilinirliğimiz de arttı. Hizmet sayımız arttı. Tecrübemiz de dolayısıyla oluşmuş oldu. Şimdi bizim ekibimiz olarak Bosna Hersek'te hangi sektörde en karlı, hangi bölgede iş yaparsın, hangi bölgenin teşvikleri daha fazla, araziler, binalar nerede, nerede fiyatlar daha uygun hepsini biliyor olduk.
İstediği gibi tık tık hızlı bir şekilde yatırımcının en isteğine uygun yerleri buluşturabiliyoruz.
Aynı zamanda ithalat tarafından da, yani Bosna Hersek'ten gelecek olan yatırımcıları, girişimcileri de yönlendiriyorsunuz buraya.
Kesinlikle tabii ki, getiriyoruz buraya, tabii ki götürüyoruz, getiriyoruz. Birçok buradaki marketlerle, büyük gruplarla görüştürüyoruz ve ürünleri satılmaya başladı. Buraya fuarları da getiriyoruz. Dericileri, ayakkabıcıları, çantacıları buradaki fuarlara getiriyoruz. Bunun dışında diğer her tür sektördeki kişileri böyle sektörel bazda fuarları da gezdiriyoruz. Fabrika gezileri de yapıyoruz. Çünkü bizim düşündüğümüzden daha büyük fırsatlar çıkıyor. Yatırımcılar veya satıcılar kendi sektörlerindeki iş fırsatlarını daha iyi görüyorlar. Masaya geldiklerinde bir bakıyoruz konu çok hızlı bir şekilde karlı işlere dönüyor. Biz de aracı oluyoruz.
Son olarak girişimcilere ne tavsiye edersiniz? Neler yapsınlar? Sizi bulsunlar tabii ki en başta ama.
Yani tabii kesinlikle yani ticaret ateşeliğini, büyükelçiliğimizi biz her zaman hizmete hazırız. Zaten birlikte de çalışıyoruz. E, geç kalmasınlar. Çünkü e, atı alan Üsküdar'ı geçiyor. E, biz BİGMEV olarak hazırız. Tecrübemiz de oldu. E, hızlı bir şekilde onlara hizmet vereceğiz. Bekliyoruz.
Peki, çok teşekkürler efendim.
Oldu.
Verdiğiniz
Sağ